Evet, suya kodlamalarımız devam ediyor tabii ki burada. Ee, biraz bir şeyler söylemek istiyorum. İnanarak lütfen yapın. İnanarak yapmadığınız hiçbir şey evrene ulaşamaz. Evrenden size geri dönüş yapamaz. Anlatabildim mi? O yüzden lütfen inanarak yapın. Bir eskilere gitsenize, hepimizin anneanneleri, neneleri, dideleri, dedeleri, işte e, atalarımız hepimizin var. Kimse benim atam yok demesin. Çünkü ataların neslinden gelen nesilleriz biz. O yüzden e, atalarımıza gittiğimiz zaman mesela birinin başı ağrırmış, işte ne yaparmış? Hemen suyunu alırmış. O suyun içerisine işte e, Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim, Allahu Ekber deyip ya Allah Şafi isminle şifalandır beni deyip bu suyunu kodladığı suyu içip ve e, şifalanan insanları biliriz. Değil mi? E, mesela bir hocaya gittiği zaman işte e, mürekkepli kalemler vardır. O mürekkepli kalemlerle yazıları yazdırıp işte dualar yazılıp mesela suyunun içerisine koyup üç gün veya yedi gün e, içen insanlar biliriz. Biz o nesillerin çocuklarıyız. Biz onlarla büyüdük. Bunda herhangi bir hiçbir şey yok. Korkulacak hiçbir şey de yok. Allah'ın Kur'an'ından, e, bize indirilen Kur'an'ından verilen ayetlerden yazılan şeyleri e, suya kodlayıp içiyorduk. İyi miydi? Evet, iyi geliyordu. Gerçekten de e, çok iyi geliyordu. Şimdi rakamlarla ilgili kodlamalar, suyumuzun içerisine, içeceğimiz suyun içerisine e, otuz saniye kadar e, söylüyoruz. Şimdi gelirimizle ilgili rakam vereceğim. Gelirinizi e, bir iki tık daha yukarıya taşıyabilmeniz için lütfen ama onu bir gün iki gün yapmayın, olur mu? Bir ay kadar yapın. Size zaten üç gün dört gün sonra geri dönüşümleri olacaktır bunun, emin olun. Ama sürekliliğini yapın. Bıkmadan yapın ve inanarak yapın, olur mu? Şimdi gelirinizi artıracak rakam nedir? beş, sekiz, dokuz, üç, bir, yedi, üç, bir, sekiz, altı, bir, dört. Bunu suyuma kodluyorum mesela. beş, sekiz, dokuz, üç, bir, yedi, üç, bir, sekiz, altı, bir, dört. otuz saniye bunu tekrar ediyorum. Tamam mı? Bir defada sakın okumayın. İşte beş bin sekiz yüz doksan üç falan filan demeyin. Tamam mı? Tek tek okuyun. beş, sekiz, dokuz, üç, bir, yedi, üç, bir, sekiz, altı, bir, dört. otuz saniye kadar bunu söyleyin, kodlayın ve içmeye başlayın. Olur mu? Gün içerisinde de içebilirsiniz. Hiç sorun değil. Okey.